Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde isim tamlaması yoktur? Arkadaşlar şu bilgilerimizi hatırlayalım. İsimlere sorulacak kimin neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Zincirleme isim tamlamaları ise en az 3 ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az 2 isim tamlaması vardır. Bunu da unutmamak gerekir. Arkadaşlar isimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar soruları ise belirtme sıfatlarını buldurur. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması vardır. Bunu isim tamlamasıyla karıştırmamak gerekir. Şimdi parçada isim tamlaması içeren cümlelerimizi bulalım. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Üçüncü cümlede geçen şiir kitabı ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Hemen sorumu soruyorum ikinci sözcüğe. Ne kitabı? Şiir kitabı. Burası ne oldu arkadaşlar? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla üçüncü cümlede bir isim tamlamamız var. Dördüncü cümleye bakıyoruz. Elimizin altında ifadesini görüyoruz. Neyin altında? Elimizin. Neyin kimin soruları bize belirtili isim tamlamasını buldururdu. Dolayısıyla burada da belirtili isim tamlaması var. Beşinci cümleye geçiyorum. Can yoldaşı ifadesi var. Ne yoldaşı? Can yoldaşı. Burası yine ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla 3, 4 ve 5 numaralı cümlelerde isim tamlaması var. Bizim cevabımız 1 ve 2 yani A seçeneği olur. Onlara da bakalım. Dünyada hiçbir dost insana kitaptan daha yakın değildir. Kaç dost? Hiçbir dost. Arkadaşlar dost burada isim. Bu isme kaç sorusunu sorup hiçbir sözcüğünü bulduk. Burası bir sıfat. Yani burası bir sıfat tamlaması. Burada isim tamlaması yok. İkinci cümleye bakıyoruz. Sıkıntımızı unutmak, donuk hayatımıza biraz renk katmak, daracık dünyamızda bulamadıklarımızı yaşamak için sarılırız kitaba. Şimdi bunun içerisinde de isim tamlamaları değil sıfat tamlamaları var. Hayat burada isim. Hemen soruyorum. Nasıl hayat? Donuk. Burası bir sıfat. Bu bir sıfat tamlaması. Yine burada dünya sözcüğü isim. Nasıl dünya? Daracık dünya. Burası ne oldu? Sıfat. Yani burada arkadaşlar sıfat tamlamaları var. İsim tamlamaları yok. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.